Perşembe günü yaşama veda eden Düzcespor eski başkanlarından Mehmet Saygun'un ağabeyi Yaşar Saygun bugün ebediyete uğurlandı. Yaşar Saygun'un cenazesi bugün Uzun Mustafa Mahallesi'ndeki evinden alınarak öğlen namazına mütakip Büyük Cami'de kılınan cenaze namazının ardından şehir mezarlığına defnedildi.
Merhumu dünya hayatında nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Mümin muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allahü Teala şahitliğinizi kabul eylesin. Mevlam merhuma ve tüm geçmişlerimize rahmet eylesin.
Allah için namaza, meyyit için duaya, her kişi niyetine, uydum hazır olan imama.
Mehmet Saygun ve ailesinin taziye dileklerini kabul ettiği Yaşar Saygun'un cenazesine MHP Milletvekili Ümit Yılmaz, eski belediye başkanları Mehmet Keleş, İsmail Bayram, AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin, MHP Belediye Başkan adayları, siyasi parti temsilcileri, STK temsilcileri, spor ve iş dünyasından çok sayıda isim katıldı.
El-Fatiha.
Yaşar Saygun merhum sizlerden lisanı hal ile hüsnü şehadet beklemektedir. Merhumu dünya hayatında nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Mümin muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allahü Teala şahitliğinizi kabul eylesin. Mevlam merhuma ve tüm geçmişlerimize rahmet eylesin.
Allah için namaza, meyyit için duaya, her kişi niyetine, uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber.